Asgari ücret zammı geliyor. Asgari ücrete ara zam Mayıs ayına çekildi. üç bin beş yüz T L planı sızdı. üç bin beş yüz T L ara zamma Cumhurbaşkanı Erdoğan da sıcak bakıyor. İşte asgari ücrete ek zam planının detayları. Milyonlarca asgari ücretli çalışanın yüzünü güldürecek kulis bilgisi sızdı. Asgari ücrete ara zam öne çekildi. Temmuz ayında değil Mayıs ayında yapılacak. yedi milyona yakın çalışan seçim öncesi asgari ücret zammı alacak. AK Parti hükümeti son kozunda asgari ücret zammı ile oynayacak. Çalışanların yüzünü güldürecek haberler Ankara kulislerinden çıktı. Asgari ücrete Mayıs ayında yapılması planlanan ara zam ise tamı tamına üç bin beş yüz T L oldu. Yani asgari ücret üç bin beş yüz T L artacak. Mayıs ayından itibaren on iki bin T L olarak ödenecek. Milyonları heyecanlandıran asgari ücret zammının detayları haberimizde. Milyonlarca asgari ücretli çalışan enflasyon artışı nedeniyle darboğazdan bir türlü kurtulamıyor. Kira fiyatlarının sürekli yükselmesi, market pazar fiyatlarındaki artış çalışanların belini büküyor. Yılbaşında asgari ücrete yapılan yüzde elli dört oranındaki zam da kar etmedi. Son açıklanan verilere göre açlık sınırı bile dokuz bin beş yüz doksan T L çıktı. Mevcut asgari ücret açlık sınırının altında kalırken çalışanlar da hükümetten zam beklemeye başladı. Milyonların gözü kulağı şimdi asgari ücrete ek zam haberlerinde. Yaklaşan genel seçimler öncesinde hükümetin zam konusunda harekete geçmesi asgari ücretliyi heyecanlandırdı. Aslında asgari ücrete ara zam tarihi Temmuz ayı olarak açıklanmıştı. Ancak Cumhurbaşkanı seçim öncesi bir sürpriz yapabilir. İşte asgari ücret zammı son dakika gelişmeleri. Asgari ücret ara zam Mayıs ayına çekiliyor. yedi milyona yakın asgari ücretli çalışanın sesini Cumhurbaşkanı Erdoğan duydu. on dört Mayıs seçimleri öncesi kurmaylarına talimat veren Cumhurbaşkanı Erdoğan asgari ücrete ara zam için çalışmaların tamamlanmasını istedi. Yani asgari ücret zammı öne çekiliyor. Ankara kulislerinde yer alan haberlere göre asgari ücrete ek zam Temmuz ayında değil Mayıs ayında yapılacak. AK Parti hükümeti bu hamle ile muhalefete karşı son seçim kozunu da kullanmak istiyor. yedi milyon asgari ücretli çalışana erken zam müjdesi vermek isteyen hükümet on dört Mayıs seçimlerine kadar asgari ücret zammını yetiştirecek.
Asgari ücrete üç bin beş yüz T L zam planlanıyor. Asgari ücret zammı rakamlarda artık net olarak konuşulmaya başlandı. Yine başkent kulislerinden sızan bilgilere göre asgari ücret için planlanan zam üç bin beş yüz T L oldu. Eğer asgari ücret tespit komisyonunda uzlaşma sağlanırsa yedi milyon asgari ücretliye rekor maaş zammı yapılmış olacak. Bu durumda da yeni asgari ücret tam on iki bin T L olacak. Asgari ücretin on iki bin T L'ye yükselmesine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da sıcak baktığı konuşuluyor. Ancak işveren tarafı bu rakamdan rahatsız. İddialara göre hükümet işverenlerde de yeni teşvikler vererek ikna edecek. Yani asgari ücrete ara zam iki bin yirmi üç hem seçim öncesi çekilecek hem de asgari ücret zammı tüm zamların rekoru olacak. Asgari ücret zammı ile ilgili olarak bayram dönüşü yapılacak olan kabine toplantısında nihai kararın verileceği de iddialar arasında. Siz de son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.